Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Topumuzu zaten biliyorsunuz. Domates topumuza devam edeceğiz. Şimdi buradan geriden başlıyoruz. Biz en son 14'te kalmıştık. Şimdi 15 boss'u geçiyorum ben. 16'dan devam edeceğim. Merak ediyorum zor yerler gelecek mi? Doğrusu. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun, like atın ve videolar ve kanalımıza abone olun, like atın ve yorumlar yazın. Buraya geçtik. Arkadaşlar koronavirüsten korunmak için evlerinizde kalın. Arkadaşlar bir tane yıldız kaçırmışım ama olsun. Burayı da geçeceğim. Evet, burayı da geçtim. Evet, burayı da geçtim. Evet arkadaşlar burayı da geçtim. Bu süreli miydi acaba? Yok, süresiz mi? Burada testere vermiş. Ben buna testere diyorum ya. Siz ne diyorsunuz? Evet, patladı oraya ben de gittim. Sesimi duyuyor musunuz arkadaşlar? Sanki duyuyorsunuz gibi, duymuyor musunuz gibi. Arkadaşlar lütfen öbür videolarımızı da izleyin. Arkadaşlar ay ya gıdı gıdı diyorlar ya, ben onu çok seviyorum o sesi. Evet, burayı da geçiyorum. Ve geçtim. Arkadaşlar reklamlar olmasa daha iyi olacak. Ama reklamlar olduğu için şey yapamıyoruz.
Ben buraya bayağı bir zorlandığımı düşünüyorum orada. Evet, zorlanmışım mı? Yoksa zorlanmamışım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de balkonda çekiyorum. Çok ses olduğu için kardeşim şey yapmadı. Burak Emin'i tanıyorsunuz zaten. Evet. Evet. Böyle de devam ediyorum yoluma. Evet işte bu. Ah, bitmedi. Ay bitmedi sandım bir an ya. Ay. Ses. Arkadaşlar Guzu Yunus diyorlar. Görüyor musunuz? Neyse onu almayayım. Zaten ben buraları geçmiştim. Öldüm arkadaşlar. Aa, orada yıldız varmış. Görmedim. Ay arkadaşlar. Kesin şu sol tuşa bastım ha. Onu öldürünce ne oluyor ki ya? Ha, yıldız yüklenmiyormuş. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet, burada geçtim. 3 hakkımız, bakalım ne zaman bitecek. O süreliymiş. Burayı unutmuşum ya. Burası ne? Burayı kıracağız mı? Kıracağız galiba. Ne yapacağız? Bu topu nasıl alacağız? <gasps> Aa, böyleymiş. Bilmiyordum. Unutmuşum. Kaç aydır oynamıyorum ya, unutmuşum. Ha, ben burayı unutuyordum.
Ölmemem lazım. Evet, burayı da geçtim arkadaşlar. 5 hakkımız ne zaman biterse, şimdi 3 hakkımız kaldı. 3 hak, 3'te 1'de 3 kaldı şeyin. 5 hakkımız bitmesini bekledik ama 5 hakkımız bitmedi. O yüzden şey yaptık. Hemen bakın 2 hakkım kaldı arkadaşlar. İnşallah geçebilirim. Bana dua edin. İnşallah buraya geçebilirim. Aa, burası nasıldı? Aa, süreli aşağıya geçeceğiz. Yeah. İşte bu. Şöyle. Nasıl çıkacağım? Aa, böyle mi çıkacağım yukarı? Böyle çıkacağım galiba. Evet. Bunu da böyle. Evet, burayı da böyle. Aa, yıldız unuttum ya. Ay. Arkadaşlar klavye dondu. Arkadaşlar klavye donmuştu. O yüzden şey kaldım öyle. Buradan testleri çalıştıracağım galiba. Evet. Onları öldürecek testleri. Testere teşekkür ederiz. Evet. Evet.
Çekmiyorsun ki.
Arkadaşlar şey dondu.
Bak.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı Red Ball 4'te. Bir önceki seviyeyi bekliyorsanız yorumlara yazın. Abone olun, like atın ve yorum yazın. Ama dislike atmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.